Tarih 14 Kasım 1990. Kod adı Protokol Kanlı Ufuk. Durum seviyesi Seviye 7 küresel kriz. Saat 21.43'te dünya genelindeki tüm gözlemevleri ayın renginin doğal olmayan bir şekilde koyu kırmızıya döndüğünü rapor etti. İlk başta bu olay nadir rastlanan bir kanlı ay fenomeni sanıldı. Ancak birkaç dakika içinde olağan dışı etkiler kaydedildi. Tüm elektronik iletişim ağları kısa devre yaptı. Saat 22.15'te gökyüzü yırtılması vakası Belgrad'da kameraya bir vatandaş tarafından kaydedildi. Ayı çıplak gözle gören vatandaş kayıt sırasında ayın ışığına maruz kaldığı için beyninde kimyasal tepkimelere neden oldu ve kısa sürede ayın çocukları olarak bilinen son derece tehlikeli bir varlığa dönüştü.
Gerçekten çok güzel bir arazi. Yılbaşına 2 ay kaldı. Yılbaşında burada havai fişek patlatacağım. Bu da ne böyle? Neler oluyor bana?
Varlıklar hakkında bilinenler ışıktan etkilenmiyorlar, tam tersine karanlıkta daha zayıflıyorlar. İnsan sesi duyduklarında saldırganlaşıyorlar. Hayatta kalmak için talimatlar, göz teması kurmayın. Kırmızı aya doğrudan bakmak zihinsel kontaminasyon riskini artırır. Dışarı çıkmayın, dışarıdaki kırmızı ışık derinizin altına işleyerek sizi içeriden enfekte edebilir. Su ve elektrik kullanmayın, şebeke sularına ve enerji hatlarına bilinmeyen organizmalar karıştı. Sessiz kalın, ses onları çeker. Konuşmak ölümcül olabilir. Aynaları örtün. Aynalar, onların dünyaya geçiş kapıları haline geldi.